Hop hop, alete bak. Güzel, güzel, hadi. Bu da benim karım.
Dayı televizyonun sesini kısar mısın? Ödevimi yapmaya çalışıyorum.
Odanda yap.
Şşş. Mertcan uyudu.
İyi geceler.
Yiğit. Bana bir şey demeyecek misin?
Ne hakkında?
Bugün müdür niye çağırdı okula? Bir arkadaşını fena halde benzetmişsin.
Bu seni ilgilendirmez.
Yiğit. Bak gençsin, fevrisin. Hani şimdi koleji bilmiyorum ama başka okulda canını yakarlar oğlum.
Ne okulu ne başka okul diyorsun sen?
Başka okul, devlet okulu.
Ya dayı ne oluyor?
Gelsene şuraya.
Oha!
Şimdi çocuklar, bu bugün okula bu kavga için çağırmamış. Aynı zamanda müdür başka bir şey söyledi. Bizim borcumuz varmış okula.
Ne kadar?
Çok fazla. Bir insanın bir ömür boyu göreceği parayı alıyorlar yani.
E kolej tabii, tabii ki de alacaklar.
Kolej orası ama bende para yok. Olsa amenna.
Ya dayı ne olacak?
Vallahi mahallede devlet okulu var yani.
Devlet okulu.
Devlet okulu, devlet okulu okul değil mi?
Yok ya.
Ya dayı bütün arkadaşlarımız orada.
Bütün arkadaşlarınız orada, babalarının şoförleri de kapıda. Ben nasıl orada olacağım? Ben yapamam kızım. Yapamam. Allah Allah. Anlatamıyoruz galiba.
Bilmiyorum, bul bir yerden.
Oğlum buldum bir iki ay sonra ne olacak?
Başkasından alırız.
Alamam. Ben böyle bir yükü kaldıramam ya.
Ya sen hayatta hangi yükü kaldırabilirsin?
Bana bak Yiğit o.
Sen hayatta neyi becerdin?
Yiğit kalbini kıracağım ha.
Ev yok, yemek yok, para yok. Bu ne ya? Bu kadarını ben de yapardım.
Yap o zaman.
Yapacağım.
Yap ulan! Yap! Meraklı mıyım ulan ben? Mis gibi hayatım vardı lan benim orada. Nerede akşam orada sabah. Geldim buraya her gün derdiniz bitmiyor. Başka bir dert, her gün başka dert.
İyi o zaman işte gidiyoruz.
Git nereye istiyorsan git.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Annem haklıymış. Sen hayatta hiçbir haltı becerememişsin. Sen bu ailenin yüz karasısın.